How you like that? You gon' like.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Samira oynayacağız. Samira nerflendi mi? Samira'nın durumu ne? 10.25'te Samira'nın işinden mi geçtiler? Samira şu anda ağlıyor mu? Oynanır mı? Niye banlanmıyor? Bu tarz soruların cevabını vereceğim arkadaşlar. Yanımda Rel OTP Eray <laughs> Açardın çıktı.
Aynen öyle oldu.
Yanımda arkadaşlar Eray şu Apache kardeşimiz oynayacak. Eray'cım hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Merhaba.
Ben anlatmaya başlıyorum.
Tamam, sen başla ben.
Öncelikle arkadaşlar Samira nerf yedi mi? Yedi. Çok da güzel nerf yedi. Hiç yalan yok. Ama neyine nerf yedi? Can çalmasına nerf yedi. Tamam. Bunu bir kıyıya alın. Not alın. Can çalmaya nerf yedi. Gerçekten de yedi. Yüzdelik nerf yedi çünkü. Yüzdelik nerfler oyundaki en güçlü nerflerdendir arkadaşlar. En sağlam nerf'i yedi Samira. Tamam. Sıkıntı yok. Nerf de şu bilmeyenler için. Q'muz ve ultimizin can çalma oranları %100'den 66'ya indi. Bir de pasifimiz yine artık ileriye atılıyor her kitle kontrolde. Ama sadece havaya savrulanları havaya savuruyor. Örnek veriyorum. Leona'nın Q'sunu artık biz havaya savuramıyoruz. Note'un Q'sunu, Thresh'in E'sini havaya savurabiliyoruz. Bunu da size aktardıktan sonra şimdi birazcık Riot'un gizli bilgilerini size aktaracağım. Evet.
Uy, neymiş o?
1. Algı operasyonu. Bu ne demek şimdi? Tipik bir oyuncu yeni patch geldiğinde yama notlarına girer, bakar, Samira yanı nasıl, kırmızı renk, tamam. Bugün banlamayacağım. Böyleler.
Doğru.
Kaç oyun attık Eray'la, Samira hepsinde açık.
<laughs> Ne güzel la. Vallahi
Banlamıyorlar çünkü oyuncular diyor ki lan moruk bu çar nerf yedi kanka diyorlar. Öyle bir şey olunca bizim gibi işi bilenler alıyor Samira'ya, elo kasmaya devam ediyor arkadaşlar.
püh.
Şimdi peki abi bu çar can çalmadan bitti, iptal oldu. Sen buna nasıl bir şey yaptın ki hala oynuyorsun sorusuna gelelim. Arkadaşlar 10.25'te can çalması Samira nerf yedi evet ama krit eşyalarına buff geldi, farkında mısınız? Ben şimdi kritikle hayalet dansçılı bir build yapsam bu arkadaşa kötü mü olur? Vallahi cillop gibi olur. Cillop gibi olur. Bu build'i de bu el yapacağım. Daha önce denedim zaten. Manyak bir build geliyor size şimdi. Hepinize keyifli seyirler. Olayı da özet geçtik. Eray yok et.
Gireceğim ama bir üçü mü beklesem diye düşünmüyor değilim. Ama yine de gireyim istiyorsan.
Stun 3'te mi geliyor?
Aynen benim E stun'ı var ya.
Tamam o zaman bekliyoruz. Bu arada bu yeni gelen ablayla çok iyi oluyor benim çar.
Ama girebilirim. Aynen.
Onu da söyleyeyim. Çok heybetli bir şey Eray senin çar ya.
Hı hı. Bayağı eğlenceli oynaması da. Aha, o miskiliği görmedim. Sıkıntı yok.
Kanka çar vurmadı. Öldü minyon. Atak çıkmadı o yüzden. Hü. Tamam hazırım.
Tamam ben zırhlarını çaldım bunların.
Tamam. Kanka Word.
Çok iyi, çok. Lulu'da kaldım. Lulu'da kaldım.
Bir tane daha düz. Aha.
Aha. TP geldi.
Ben kaçtım ki.
E var mı?
Yo bak. Son dakikaya bekleyip kaçış derler buna.
Flash.
Aha. Kesti lan.
Son dakikaya bekleyip kaçış derler buna.
Flash. Keşke erkenden flash'ı atsaydın da tip bitkinliği sonradan ataydın.
Bait dedim, tamam mı? Dedim ki sonuna kadar gelsin.
Hiç gerek yoktu.
Harbiden yokmuş.
Hiç gerek.
Ama olsun. No TP no flash. Çocuk iş yapsın kanka.
Aynen bu da flash attı bir de. Bu da flash attı.
Yani double flash aldık. Bence şu an iyi. Kai'Sa da flash attı bu arada ölmeden. Şu an botun hiçbir şeyi yok. Bu ne demek?
Attığımızda ölecekler.
Mokoko zamanı demek. Caner ver o müziği, bizim müzik. Geldim. Kanka atı konuşturt. Lan oğlum Leon oynuyorsun sanıyorum. Şu yeteneği atma kanka.
Ha, üstüne mi atılacağını sanıyorum.
Kılıçla tutup yanına uçacaksın sanıyorum.
<laughs> Fark ettim, fark ettim. Adı hazır mısın?
Hayır. Aim on. Lulu'yu burst desek Kai'Sa'nın hasarı yetmez.
Tamam, çık kaçtı.
Uç adamın kafaya.
Hazır mısın?
Zınk. Tamam ben kestim kestim.
Şunu da hasarını alayım.
Tamam. Conqueror da çalıştı. Zafer'den de can aldım. Dive mi?
Dive atarız. Bekle ama.
Dive geldi.
E gelsin benim. Aa, SS geldi, SS geldi. İyi ki atmamışız.
Kim bu?
Jax diyorlar.
Jax Jungle. Jax Jungle kaldı mı ya? 2020 yılında. Aşağıda harbi koşmuyor senin çar yalnız ha.
Ya, aha, bilerek şey yapıyorum ya. Ama burada daha dayanıklı oluyorsun ya. Şimdi dalacağım ama Jax var ya.
Jax nerede kim bilir. Kesin bekliyordur arkada.
Ay totem atmak bile eziyet. Şuna bak gidemiyorum.
Kanka yürümüyor. Kolun kalkmıyor.
<laughs> Tabii kanka bu kadar zırhlı taşıması zor.
<gasps> Torunum.
Bu kadar
Torunum. Babaanneyle bot bile yazsak <laughs> clickbait mi olur acaba?
bekle geleceğim. Dalacağım Adro. Ben vurdukça can kazanıyordum.
Ben de öyle.
Tamam.
Ben de öyle. Conqueror. Conqueror man.
Bu arada çok güzel özellik ya. Sana can kazandırıyorum adamları vurdukça.
Helal lan ördek. Orada bak bir saniye vurmasam kaybediyorduk.
Ve adamlar...
Açılıyorduk hatta biliyor musun oradan? Direkt tınk tınk oluyorduk. Bir plate düşürdük hakkımız kanka. Oradan kaçıyoruz.
Aha. Şu kaçışa bak şimdi Adro izi bak.
Kaç. <laughs> Ama bu da mevzuya giden çarlardan ha.
Şimdi Adro sana iki seçenek sunacağım. Adamların üstüne hayvan gibi koşup stunlayayım mı kesin olarak yoksa seni koruyup kalkan alıp falan mı yapıyorum? Demir Solari hani hem sana kalkan ekstra daha çok zırh bana çabuk söyle.
Kanka ben sana şöyle bir seçenek sunayım. Paso engage'i neyle atıyorsan git onu al. Sürekli kavga olsun. 10 saniyede bir dalacak eşyan neyse git onu al. Hangisiyle daha rahat yaparsan.
Kanka 10 saniyede değil ama atıyorum 1,5 dakika öyle bir eşya, öyle bir eşya maalesef.
10. Yo olmaz. Kurtarmaz. Azı kurtarmaz. 10 saniye git kararımı al.
Öyle bir eşya maalesef bulunmuyor.
Rüzgar hiddeti al.
Rüzgarın hiddeti de o da 60 saniye kanka.
Bana 10 lazım kanka. 10 saniyede alabileceğim bir şey al hemen. Benim em kaç saniye cooldown'luysa senin de o kadar dalma süren olacak.
Ya ben yine dalacağım ama
Akali uç.
Öyle flash'ı koyarsa adam.
Aha. Güzel baitlendi ama
Direkt verdi bize bedava. Tekli okyanus hiçbir cacığa yaramıyor arkadaşlar. O yüzden
ya fena değil yine ya. Arada cam yenilemesi işime geliyor.
öyle alıyoruz. Yolda yürürken ejder alalım diye alıyoruz yani bunu. Çok şey değil. Almadığım için kahrolacağım bir ejder değil yani.
Ha. Bak zırhını yok ettim gördün mü?
Zırhları yok ediyorsun he bu aralar.
Çağın olayı işte bu olayı çok seviyorum.
Sen ne zırhı var da yok ediyorsun adamı?
İşte E'si. E'sini yok ediyor.
Ha, Pix'e tek attın orada.
Aha, E'sinin şeyi yok oluyor ya. Direkt yok ediyor.
Kalkanı.
Atıyorum üstünde 10.000 kalkan olsun Q atayım hepsi gidiyor. <laughs>
Vay arkadaş.
Ha Jax bizde.
Biraz oyalayalım. Görmüyormuş gibi yapalım. Mal gibi. Biz malız. Jax'i görmüyoruz. Dalacak gibi yapıyorum, hemen Jax geliyor.
Yok, dalmayacağım.
Za geldi şu an. Çaldı biliyor musun?
O yüzden bir totem attım oraya.
Burada şimdi bir freeze atıyoruz. <laughs> Jax mal oluyor. Oynat bakalım. Aa, tüh, Jax'i de görmüyorduk. Herald'ı aldık yukarıda. Burada jungle'a vakit kaybettirin. Görün ama görmüyormuş gibi yapın. Bak hiç de anlamıyoruz. Allah Allah.
Nerede hala? Şu an dalacağım ama.
Hala burada. Hala burada.
Evet. Bak.
Ama 7'sin.
Neyse.
Lulu 5. Hepsini kesemez miyiz ya? Bitkinlik de var.
Ah be. Ata biniyordum aga.
Kaçma. Kaçma. Kaçma lan.
Çok iyiydi.
<laughs> Kaçmak yok. Demek lan. Akali ne yapıyor? Hançer attı. Akali yalandan hançer attı. Gördün mü buraya? Asist almak için falan bir şey de yani.
<laughs> Gördüm gördüm.
Şey attı kanka çapayı Jackson tak diye böyle bir asist alır mıyım?
Çok iyi çar ya.
Harbiden Samira ile çok iyi oluyor bu arada.
İkisi de çok iyi. Havaya kaldırma yeteneği de var çünkü.
Aynen. Bu çarı mainler misin?
Lan ben ne yap? Ben oynarım. Bak şu an beceremiyorum.
Rank 1'e kasar mısın?
Oynarım. Oynarken kasarım herhalde ya. Bilmiyorum ama rank 1 olacağım diye bir şeyim yok.
Zaten <laughs> benden başka kim rank 1 olabilir? <laughs> Mı diyorsun?
Yok öyle yapmam. Öyle demem.
Aferin sana. Hep böyle ol. Gittik Kraken'i bitirdik arkadaşlar. Bu build'imiz Kraken Tahsildar başlıyor. Bu konuda gram değişiklik yapmıyoruz. Tahsildar Kraken başladık. Başladıktan sonra bu build'imiz çok değişecek. Aşırı değişecek arkadaşlar. Hemen anlatacağım zaten. Diğerine geçiyoruz. Şöyle bir espri var arkadaşlar şimdi. İşin esprisi bu. Hayalet dansçı ve ebedi kılıç. Gelen güncellemeyle beraber ebedi kılıç aldığımda arkadaşlar %60 critten itibaren aldığımda maksimum etkisini göreceğim ebedinin. Ve ben de 3. eşya ebedi alacağım. %60 critim olacak. Kraken 20 veriyor. Tahsildar 20 veriyor. 20 de ebedi veriyor. Rumble halıyı ser oğlum.
Ha, tamam.
Ha, TP.
TP geldi. Riven geliyor. Gidemiyorsunuz mu bir yere? Yalnız ne güzel combo oldu gördün mü?
Evet. Yine triple. Bir daha yine bekleriz.
Şey çok güzel oldu. Ultiyle kaçamadılar.
Evet. Ben de girdim topladım.
Rumble'ın ultinin içinde kaldı.
Süperdi valla.
Rumble'la uyumu güzelmiş beğendim.
Harbiden ha, Rumble. Bir de Jarvan olsa bu takımda ördek.
Kaç... Oy.
Bir de Galio gelmedi mi? Orianna.
Ben bir soru sorayım şimdi. Arkadaşlar şu anda Diamond 1'deyim. Asıl hesabımda solo queue atıyorum. Samira nerflenmiş mi? Bir bakın. Pek bir hasar konusunda farklılık hissediyor musunuz? Hissedemezsiniz çünkü hasar nerflenmedi. Hasarı nerflenmedi canım. Nerflenen şey... Oğlum ne yapıyorsun? Mal mısın?
<laughs> Yolda giderken çok tatlı durmuştu kanka. Dedim.
Yolda giderken tatlı duran her şeyi alıyor musun Eray?
Adro hazır mısın?
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Ha? Soruma cevap ver.
Evet. Alıyorum. Adro öldün.
Kanka bu beni buradan asla geçirmez. Akali az yanaş lan. Akali atıyor.
Adro Adro.
Kardeşe de yedirdim azıcık. Siz ne yapıyorsunuz orada? Ördek kestiniz mi?
Kesiyorduk adamı ama.
Ben de işte öyle kanka.
Adam buga girdi lan. Ne yaptın sen kanka? Oha 3 kilo almışsın.
Öyle.
18 mi?
Aa! Normalde kanka ben daha çok kill alacaktım buradan. Ama işler beklediğim gibi gitmedi. O yüzden bir tık daha az kill aldım. Yani arkadaşlar işin şeyine gelelim, sadede gelelim. Bu char nerflendi diye banlanmıyor. İnsanlar bunu nerflü oynanmaz perişan bir şey sanıyor. Hatırlar mısınız? Size demiştim ki Aphelios'ta da aynı olaylar olmuştu. 2-3 defa nerf yedi, millet banlamayı bıraktı. Size dedim ki videolarda bak kardeşim nerflenmedi daha oynayın. Ondan sonra büyük nerf'i zınk diye vurdular. Aphelios harbiden oynanmadı. Sonra buff geldi hatta oynanmadığı için, hatırlıyor musunuz? Dinleyin beni. Bu char'ı hala oynayın. Yaptığım build'le oynayın. Free liginizi kasın. Hiçbir şey tutamaz. Hiçbir rakip tutamaz bu şampiyonu. Kafasına bir atlarım var ya bak, hayatında tek yememiş gibi tek yer kanka.
Ölmüyorum ben ya. Adro hazır mısın?
Evet.
Bekle bekle.
Atıyor kanka benim çar.
Bu kadar.
İyi. Biraz can dolduracağım wave geldiğinde. Hala canım doluyor bu arada. Efsane kan falan gidiyoruz arkadaşlar. Ürünleri zaten maçın başında gördünüz. Hani canımız doluyor. Bak full can olduk. Şu an kanka 15-1 gidiyorum ya ben. Yüksek elo'da 16 dakikada, farkında mısın onun?
Aynen. Abi çok iyi ya.
Almayayım oğlum, azıcık eğlenen bırak.
Vallahi çok güçlü. Tamam tamam.
Çocuklar yazık oynayamayacak. Yüksek elo'da ayda yılda bir <laughs> Samira aldık. Arkadaşlar bu char el yatkınlığı isteyen bir şampiyon. Yani bu ne demek? Oynamanız gerekiyor. Elinizin alışması gerekiyor arkadaşlar. Mesela şöyle diyeyim size. Örnek veriyorum. Bak garip bir örnektir ama uzun süredir abi. Oo dur. Eray var mı stun? At stun'ı.
Var attım. Ama işte bu kadar verebiliyorsun ya.
Gelemedim abi.
Çok tankladım ama ah be. Tamam sen kendini kurtar kanka. Beni boş ver Adro.
Ah be öldüm. <laughs> Aga onu engelleyemiyorum.
Oğlum.
<laughs> Bir ümittir ama olmadı. Bir umuttur.
Bilmiyorum ya. Gelmem lazımdı, yetişmem lazımdı o stun'a da yetişemedim.
Ya kanka o eskisi gibi değil ya. Bir de çok kısa benim E'nin hani. Çok kısa bir stun o. Küçük bir stun.
Kill de Azir almış. Kha'Zix'in tipe bak kanka. 3 kişinin arasında uçarak giren çekirge mi olur ya?
Oluyor işte ya. Valla. Yalnız bak biz Samira Ren'le şu ana kadar hani oynadığımızda hiç kaybetmedik. Bir kere jungle geldi.
Evet.
Bir jungle atıyorum sıkıntıya soktu. Bir onun dışında bu ikili kaybetmiyor ya.
2v2 vermiyor. Ama Lucian Braum matchup'ını oynamadık. Caitlyn Morgana matchup'ını oynamadık. Bunları belirtelim. Bu ikisi belki yenebilir Samira şeyi Rell'i. Çünkü özellikle Caitlyn Morgana'dan çok korkuyorum.
Şey bu arada Caitlyn Morgana belki bozar bunları ama Lucian Braum bozmaz. Ya bu tankları seviyor kanka. Bu çar tankları da
Kanka sen tankları sev. Lucian buna vuruyor. Minyon'dan Q ile Q ile dürtüyor sürekli, tamam mı? Canı azaldı mı perişan ediyor. Harcıyor bunu. O yüzden Lucian Samira'yı iyi bozuyor yani koridor aşamasında. Zaten Q fullüyorsunuz.
Kanka ben bunu kesiyorum lan.
Ben Blue kesiyorum kanka. Mavileri ben alıyorum. Takımın ihtiyacı yok zaten. Benim var arkadaşlar. Pratik zeka girmedim. O yüzden ooo. Ay. Helal. FF korkusu var ya bende.
Kanka cidden iyi de oynuyoruz yani.
Gelmez inşallah. Ha, güzel oynadık. Bu maçı yine atarım ben bu arada. Habire sağda soldaydık yani.
Bence bu arada
Yok ettik zaten. Samira da çok zorluyor bana. Canlı yayınlarımda olsun, Discord'da olsun.
şöyle gelen nerf'ten sonra da ben şöyle düşünüyorum. Bu şampiyonu birkaç şey daha deneyeceğim ama ilk sırada Samira Leona, sonra bu bence yani ikinci sıraya oturdu bu direkt.
Leona'dan sonra en iyi giden çağırıyorsun.
Bak Leon hala aynı çünkü Leona tuttu mu bırakmıyor.
Kanka.
Aa ne oldu lan çana? Dur senden uzaklaştıracağım onları.
Keşke uzaklaştırmasaydım ben de.
Nerede o? Bak şimdi Adro hazır ol.
M5, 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 M5.
<laughs> Stunlayacağım.
M geldi. Şu anda her türlü hazırım.
Stunlayacağım, hazır ol. Adro benim hiçbir şeyim kalmadı ya.
Benim daha var.
Tamam hallettim.
Halıyı serdi bizim çocuk da katliam.
Çok iyi.
Attık base'i, bitmesin abi ya. Bitti mi? Az eğlenek ya.
Valla <laughs> Brezilya
Dur. Azıcık ya. Vay be yeni bitti. Aa.
yok. Eğlenmez bizimkiler. Sıktı diye bak. <laughs>
Kanka. Aa. Bitirmesin Eray.
Tamam bitirmeyin. Dedim şu an.
Hemen hemen bir şey yap. Bitmesin oyun.
FF vereyim. Dur olmadı lan.
Ha, oyalansınlar bunu hayır basmakla falan. Aynen.
Aynen aynen. Bak mantıklıydı.
Arkadaşlar video çıkmıyor bak. Herkes herkese tek attığı için sürekli FF atılıyor. Bu da benim sinirimi bozuyor.
Adro şimdi bak şu olayı çok beğendim. Bu build'de. Bak şimdi iyi izle.
Kanka onu ben alan mı?
Hayır artık Eray, onu da alsan.
Bak gel gel beni izle bak şimdi izle. Bak elleme elleme onu. Şey, bir eğlenelim. Gel lan buraya. <laughs>
Şimdi kaçmaz mısın?
Abi çok eğlenceli ya.
Bitti ya arkadaşlar. Yine de gördünüz değil mi ama? İçinizde sinmiştir yani bence. Kayserili matchup'ı da güzel matchup'tır. Yendik. İçinden geçtik hatta. Samira'nın durumu gayet iyi.
Aynen öyle.
Çekinmeden oynayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın. Sonraki görüşmek üzere. Bay bay.